Ne emminize, ne dayınıza, ne kardeşinize, ne devlet adamına, ne televizyonuna, ne başvekile, ne ordu komutanına mektup dahi yazamıyorsunuz. İnsan vatanı için şehit olur. Dini için şehit olur. Namusu için şehit olur. Namusumuz elden gidiyor. Gitti. Hanginiz çocuğu itaat ediyor? Hanginizin evinde içkici, kumarcı yok? Hanginizin akrabası bütün bağlarda, sazlarda en güzel çocukları alıp götürüyorlar. Seni artist yapacak. Soyup soğana çeviriyorlar. Bu milletin ahlakıyla oynuyorlar. Bu nedir? Neden gidip de bir söylemiyorsunuz bu parti başkanlarına? Bunları Allah bizden soracak. Neden elimiyle mani olmadın? Neden diliyle mani olmadın? Neden buğz etmedin? Buğz da yaptı. Daha hala onlar destekliyor. Ama bütün kafirlere, beylere, paşalara mektup yazdı. Allah'ın varlığını bildiğini, kendinin peygamber olduğunu, insanlardan put olmaz, insanlara tapılmaz, insanlardan ilah olmaz, ateşten ilah olmaz, şunlardan ilah olmaz diye Cenab-ı Peygamber Efendimiz bütün insanları irşad için mektup yazdı.